Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Önemli bir konuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Perşembe, gündem o kadar yoğun ki bugün de birçok video attım ama bunu da yarına bırakmak istemedim. Çünkü yarın geç olabilirdi. Menajerler içerisinde önemli menajerlerin dizilişleri değişmiş durumda. Başta L Roman olmak üzere gerçek hayattaki ismi Guardiola, birçok menajerin dizilişi değişti. Belki de bu dizilişleri bekleyen arkadaşlarımız vardı. Onlar için de bu videoyu bugün yayınlamak istedim. Ee, arkadaşlar öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Elinizde bu menajerler varsa bizim elimizdeki menajerlerin dizilişleri değişmez. Örneğin L Roman iki ofansif orta sahalı dört üç üç oldu. Bizim elimizde dört iki bir üç varsa elimizdeki değişmez. Biz bu sistemi, bu dizilişi almak istiyorsak elimizdeki menajeri silmemiz lazım. Elimizdeki menajer menajerler listesinde gözükmemekte. Tabii ki bu da bir risktir. Eğer elimizdekini silersek, yenisini de alamazsak eldekinden olmak da var. O riske girip eldekini silmek gerekiyor arkadaşlar. Ve son olarak şu hatırlatmayı da e, söylemek istiyorum. Menajerler günde üç defa değişir. Herkese farklı menajer listesi gözükür. Bana gözüken liste bir başkasına gözükmez. Ona daha bir farklı gözükür. Günde üç defa değişen listenin hemen saatlerini söyleyeyim. Türkiye saatiyle sabaha doğru beşte, öğlen birde, on üç sıfır sıfırda ve akşam dokuzda. sekiz saatte bir, sekiz saat aralıklarla liste değişmekte. Sabah sıfır beş sıfır sıfırda, öğlen on üçte, akşam yirmi birde. Bu saatler aralığında listeyi kontrol etmemiz gerekiyor. Hemen L Roman'dan başlayalım. L Roman iki ofansif orta sahalı dört üç üç sistemine geri döndü. dört bir iki üç sistemi de diyebiliriz. Merkezden hücum yapmakta ve merkezden de savunma yapan, yani takımı ortaya doğru çeken bir menajer. Geniş olsaydı kanatlara doğru yayılacaktı. Biraz daha oyunu açacaktı. Top çevirme, kısa pas ve maliyeti dokuz yüz yirmi. Oyunda diğer yüksek maliyetli menajer Zeisler, o da dokuz yüz yirmi maliyete sahip. Zeisler de bu aralar e, sistemi değişen bir menajer. dört iki bir üç oluyor, dört üç üç oluyor. Şu an tekrar dört üç üç sistemine geri döndü. Geçen PES iki, geçen sene PES iki bin yirmide de en fazla bu sistemiyle görmekteydik. Fakat PES iki bin yirmi birde değişmekte. Yani bir hafta dört iki bir üç oluyor, bir hafta dört üç üç oluyor. Tekrardan dört üç üçe geri döndü. O da L Roman gibi top çevirme oyunu, kısa pas, merkezden hücum, merkezden savunma yapan bir menajer. Real Madrid'in menajeri, gerçek hayattaki adı Zidane, Zinedine Zidane, oyundaki adı Grimaldo. Tek ofansif orta sahalı dört iki bir üç sistemine geri döndü. Bu dizilişle oynamayı seven arkadaşlarım için hücumu genişten yapmakta, yani kanatlara doğru yayılmakta, savunması da geniş olan bir menajer, top çevirme, kısa pas oyuna sahip.
Atletico Madrid'in menajeri değişik farklı bir sisteme bürünmüş yine. Bu, bu aralar e, e, fazla sistem değiştiren bir menajer. Genellikle dört dört iki oynatırdı. Fakat PES iki bin yirmi birde görüyoruz ki o da dizilişini sürekli değiştiriyor. Yani Simeone, gerçek hayattaki Simeone. Kontratak kısa pas tarzında. Diğerlerinden farklı. Hani top çevirme kısa pas değil, kontratak kısa pas. Merkezden hücum yapmakta, savunması da merkezde. beş üç iki dizilişine sahip. Fakat beş üç ikide ortadaki oyuncuların iki tanesi göbek oyuncusu ofansif orta sahada olabiliyor. Yani o tarzda bir elimize bir imkan vermiş. İki ofansif orta sahada yapabiliriz ortayı. İki göbek olarak da kullanabiliriz. Bu tarzda bir diziliş arıyorsanız ya da farklı bir tarz olsun, farklı bir sistem denemek istiyorsanız Valbuena'yı, Valbuena'yı deneyebilirsiniz. Maliyeti de sekiz yüz seksen. Gerçek hayattaki Mourinho. Oyundaki adı Henriquez. Tekrardan klasik sistemine geri döndü. dört iki üç bire geri döndü. Bir önceki dizilişi dört iki bir üçtü. Hani ofansif orta sahalı açıklıydı. Şimdi tekrardan açıklar değil de kanatlı sistemine geri dönmüş durumda. Devam edelim. Paris Saint-Germain'in menajeri dört dört iki. Klasik dört dört ikiye döndü. O da sıklıkla değişen bir menajer. Bazen sağ kanat sol kanat olan yer ofansif orta sahaya da dönmekte. Bir ara öyle de olmuştu. O zaman çok talep görmüştü. Şimdi tekrardan kanatlı göbeklik sistemine geri döndü. Arsenal'ın menajeri Arteta dört iki bir üç sistemi arayan arkadaşlarım için denenebilecek bir menajer. Kısa pas, top çevirme kısa pas, merkezden hücum, savunması genişte. E, tam defans. Biraz daha defansif bir menajer. Stoperlerin önünde defansif orta sahaların o dizilişteki yakınlığını da görebiliyoruz. Ofansif orta saha göbek olarak da değişebilmekte. Devam ettiğimiz zaman Bayern Münih menajeri Flick e, değişik bir sisteme sahipti öncekinde. Kanatlı, santforlu, gizli forvetli. Şimdiki sistem ise dört bir iki üç. Diyelim ki L Roman'ı silmek istemiyorsunuz ama iki ofansif orta sahalı oynamak istiyorsunuz. Flick de iki ofansif orta sahaya dönmüş durumda. Elinizde Flick yoksa ve almak istiyorsanız iki ofansif orta sahalı bu sistemi gelecek. Bu hafta en kötü perşembeye kadar düşürebilirseniz düş, e, de şansınızı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Top çevirme, kısa pas, merkezden hücum, savunması geniş olan bir menajer. İki ofansif orta sahalı oynayabiliyor. dört üç üç sistemini iki ofansif orta sahalı oynayabilen bir menajerdir. Ofansif orta sahalarda göbek olarak değiştirilebilecektir. Devam edelim. Kontratak uzun pas menajeri Vivanco. İki ofansif orta sahalı, iki santrforlu sistemleri soran arkadaşlarım oluyordu. Onlar içerisinde en yüksek maliyete sahip olan menajer bu arkadaşımız, bu teknik adam. sekiz yüz on maliyete sahip. Kontratak uzun pas ama. Hani kontratak kısa pas değil, kontratak uzun pasa yönelimli bir menajer. İki ofansif orta sahalı, iki santrforlu.
dört üç bir iki dizilişi. Bu sistem çok fazla tercih edilmekte, kullanılmakta. Peki bu dizilişe sahip şu anki menajerlerden birkaçını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kanto sekiz yüz yirmi maliyete sahip. Bir süredir dört üç bir ikide devam etmekte. Yine dört üç bir iki. Maliyeti en yüksek menajer bu menajer. Grosso var. Top çevirme uzun pas. Kanto top çevirme kısa pastı. Bu da top çevirme uzun pas. Merkezden hücum etmekte, savunması ise biraz daha geniş. Sağda kanatlara doğru yayılıyor. Dizilişi de bu şekilde. Grosso'nun maliyeti yedi yüz altmış. Kontratak kısa pas arayan arkadaşlarım varsa şayet geniş hücum eden ve savunması da geniş olan Vranken var. Maliyeti altı yüz seksen. Yönetim beceri desteği uygulamak gerekebilir bu menajere. Kontratak kısa pas arayan arkadaşlarım için dört üç bir iki dizilişinde bu menajer denenebilir. Bisoli var. O da kontratak kısa pas. Hücumu da genişten, savunması da genişten. altı yüz yetmiş maliyete sahip. Menajeri denemek istiyorsanız arkadaşlar biraz yönetim becerisi desteğine ihtiyaç duyabiliriz bu menajerde. Onun dışında menajerlerin önemli olanlarını diziliş olarak ve menajer ismi olarak bazılarına değindim. Pazartesi günü gelecek olan öne çıkan oyuncularla da bu videoyu tamamlamak istiyorum. Pazartesi günü dört tane takımın öne çıkan oyuncuları gelecek. Tabii ki orada Ozan Kabak var. En çok dikkat çeken oyuncu bizim de milli takım oyuncumuz. Bugün Yusuf Yazıcı gelmişti. Pazartesi günü de Kerem Demirbay gelecek, Ozan Kabak gelecek. Öncelikle Bayer Leverkusen'e bakalım. Gelecek takımlardan biri Bayer Leverkusen. En yüksek seviyeli oyuncusu Diaby. Tapsoba doksan dördü görmekte. Bir tane de altın top oyuncusu var. Yani açılır mı açılmaz mı karar sizin arkadaşlar. Ne yazık ki Ozan Kabak'ı bir kenara bıraktığımız zaman çok fazla heyecanlandıran bir oyuncu benim adıma yok ne yazık ki. Ozan Kabak'lı Schalke sıfır dört doksan altı seviyesiyle pazartesi gününün en çok dikkat çeken oyuncusu milli oyuncumuz Ozan Kabak. Daha sonrasında doksan dört doksan üç seviyelerle azalmakta Schalke. üç tane de altın top oyuncusu var. Yani bunlar için yüz myclub parası harcayacağız. Konami keşke yani bu oyuncuları biraz daha şişirseydi. Yani hem altın toplar hem de seviyeleri düşük. Yani ne yazık ki bu anlamda Konami şişirmemiş, yükseltmemiş seviyeleri. Ama Ozan Kabak umarım top açılımı yapacak arkadaşlarım düşürür. Ben de Ozan Kabak için Schalke'den top açılımı yapmayı düşünüyorum. E, milli takım oyuncularımız geldiğinde oralardan düşürmeye çalışacağım. Daha sonrasında Ajax, Onana doksan dört seviyeyle dikkat çekmekte. Kaleci Onana, Antony var doksan dört. Burada da gördüğünüz üzere üç tane altın top var. Bir de seksen sekizlik oyuncu var, Labyad. Yani seksen sekizde hiç yakışmadı. Yani öne çıkan oyuncular için Ajax'tan başka oyuncu tercihleri de yapılabilirdi.
Ve son olarak Atalanta. Zapata burada çok dikkat çekiyor. Güçlü fiziğiyle oyunda hani önemli santforlardan bir tanesidir. Geçen e, sene PES iki bin yirmide de seviyordum ben Zapata'yı. doksan beşlik kartıyla geliyor. Daha sonrasında Muriel var doksan dört. En düşük doksanlık doksan kartına sahip oyuncu bulunmakta. Tüm gelişmeleri elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Bugün biraz fazla video oldu. Çok fazla gündemde önemli gelişmeler oldu. Araya bir de bakım girdi. Oyun bir saat kapandı, açıldı derken son videomuz da bu video oldu arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.